Ay çok merak ediyorum. Ne yapacak acaba abin ya?
Evet.
Çok üzülecek mi ki? Nasıl? Dur bak ağzına. <laughs> Dur şuradan. Ela.
Çok güzel değil mi? Nasıl?
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz?
Anne,
Anne zıp zıp top eğleniyoruz.
anne bak benim müziğime.
Anneciğim ama senin dersin var. Çok güzel. Ela'cığım al annem. Abinin dersi var. Hadi zıpla topunla.
Nereye alıyorsun? Bak anne. Abi dur. Senin peşini bırakmayacağım. Anne benim yalnız oynamaktan canım çok sıkılıyor.
E ne yapacağız anneciğim ya?
Anne bir buldum. A, a, burama ketçap süreceğim. Nargile yapacağım. Sonra abimi çağıracağım. Abim de çok endişelendi.
Şaka mı yapacağız abine?
Evet.
Aa, iyi fikir. Bakalım ne yapacak abin. Çok merak ettim. Hadi gel yapalım.
Tamam.
Gel.
Önce ketçap alın. Çok heyecanlıyım. Abim yapacak acaba.
Hadi gel sıkalım birazcık buna ketçap.
Hadi ben işim önce. Çok sıkı bunlar.
Aç bakalım. Hı hı. Ay Ela.
Bu bizim yeni kek.
Ela ya bize çok kızarsa abin. Yeter anneciğim yeter. Yeter.
Çok bitmesin. Köfteleri, patatesleri koyarız.
Koyamayız <laughs> evet. Ay çok merak ediyorum. Ne yapacak acaba abin ya? Çok üzülecek mi ki? Nasıl ne yapacak?
Anlama yapacağız ama.
Anlana mı yapacak? Hadi gel yapalım.
Çok, çok güzel mi diye bakacağım.
Gel. <laughs> Dur bakalım şöyle dön. Bana doğru bak. Bana doğru bak. Ağzına. <laughs> Dur şuradan. Ela.
Çok güzel değil mi?
Sen şimdi buraya yat bakalım hadi. Sandalyeyi de devireceğim ben kenara. Biraz daha bu tarafa doğru gel. Heh, evet öyle evet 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 öyle. Gel uzan şimdi buraya uzan. Uzan buraya. Dur ben bir kaşık alayım da yerlere de yapalım.
Uzandım.
Ela yerlere de şöyle kan olmuş gibi yapalım.
Kan gibi değil mi ketçap?
Evet evet Ela. İyi abini çağıracağım ben şimdi. Ama sen hiç kıpırdamayacaksın. Gözlerini kapatacaksın tamam mı? Ela düştü diyeceğim.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Dur. <laughs> Ela düştü diyeceğim. Ondan sonracıma ne olursun gel Alam yardım et diyeceğim. Bakalım ne yapacak. Dur sen yat burada gözlerini kapat. Hiç kıpırdama tamam mı? Aynı şey bu şekilde bekle. Ela hazır mıyız? Abini çağıracağım ama gözlerini kapat tamam mı? Uyuyor numarası yapacaksın. Abini çağırmaya gidiyorum tamam mı ben? Çok merak ediyorum ne yapacak. Dur bakalım nerede ki abin?
Ali Hamdi'nin yanına sessizce gideyim. Bakalım nerede? Ali Hamdi, Ali Hamdi koş, Ela'ya bir şey oldu anneciğim, anlık kanıyor, düştü.
Anne ne oldu?
Koş koş koş.
Koş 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 koş.
Koş, düştü. Bayıldı galiba, kanıyor, yüksekten düştü. Buradan atlarken Ela.
Böyle şaka mı olur ya? Ya gerçek olsa?
Hadi kız.
Ödüm koptu. Böyle şaka mı olur ya?
Anneciğim Ela'nın fikri, canı sıkılıyormuş yalnız oynamaktan. Kızma bize. Ela'nın aklına geldi.
Küstüm size ben.
Ali Hamdi kızma anne.
Çok korkuttunuz.
Kızma anneciğim.
Korkmayın, bir şaka da sadece.
Sadece bir şakaydı. Değil mi Ela?
Anne şakaları kurtulur.
Abinin gönlünü nasıl alacağız?
Anne bir sıcak ayakkabı var dolapta. Onu gönlüm abinin al.
Evet, çikolata verelim abine, gönlünü alalım. Özür dileyelim ondan. Hadi gel, yüzünü silelim önce. Dur bakalım, silelim yüzünü. İyi Ela, abin çok kızdı. Ne yapacağız şimdi? Nereden aklına geldi senin böyle şakalar?
Hı.
Kafanı azıcık yukarı kaldır. Bana doğru kaldır kafanı göreyim. Şöyle silelim. Yerleri de silelim. Ela. <laughs>
Ne yaptık biz ya? Abimizi küstürdük.
Abim bize küstü. Ne yapacağız şimdi? Abine çikolatadan bir tane verelim, barışalım. Ali Hamdi kızma bize ya bu kadar. Bak senden özür dileyecek. Ela abur cuburlardan bir tanesini sana verecek.
Ben ne bileyim abi. Ay benim aklımdan geldi. Canım sıkıldı. Onu yaptık.
Çok korkuttunuz beni.
Anneciğim özür dilerim. Hadi sen bir tane çikolata alabilirsin içinden. Seç bakalım. Neler varmış? Oo.
Ben de bunu seçtim.
Sen onu mu seçtin? İyi tamam, hadi ver bakalım. Onu kaldıralım. Bunları da yarın birer tane yersiniz.
Gel.
Abisi senden özür dileriz. Bir daha böyle şaka yapmayacağız, tamam mı?